Merhaba değerli öğrenci arkadaşlarım. Üçüncü örnek sınavı çözeceğiz, deneme sınavını. Bu örnek sınavda arkadaşlar bütün senaryoları ilgilendiren sorular var. on tane, onu belirteyim. Önce x, y, z'nin değerlerini bulalım. Bunun için beş yüz yetmiş üç yüz altmıştan büyük olduğu için esas ölçüsünü bulmamız gerekiyor. beş yüz yetmişi üç yüz altmışa böldüğümüzde kalan nedir? iki yüz ondur. Öyleyse x eşittir sinüs iki yüz onu bulmalıyız. Bu açı üçüncü bölgede olduğu için sinüsünü bulmak için pi'den yararlanacağız. Yani bunu şöyle yazacağız. yüz seksen artı pi artı otuz. Pi'ye ya da iki pi'ye ekleme çıkarma olduğunda oran değişmiyor, işaret değişebiliyor. iki yüz on üçüncü bölgede, üçüncü bölgede sinüs eksi olduğu için burada oran değişmeyeceğini söylemiştik. Eksi sinüs otuz, o da eksi bir bölü iki. otuz üç pi bölü dördün esas ölçüsünü bulmak için otuz üç pi'yi paydanın iki katına böleceğiz. Kalanı paya yazacağız. dördün iki katı sekiz olduğu için sekiz pi'ye böleceğiz. dört kez var. Kalan pi. Öyleyse bunun esas ölçüsü nedir arkadaşlar? Pi bölü dörttür. Y nedir? Tanjant pi bölü dörttür. O da tanjant kırk beş. Kosinüs eksi x eşittir kosinüs x olduğu için x tabi burada dar açı olmak üzere z nedir aslında şurası arkadaşlar? Kosinüs seksen altıdır. Toplamlara doksan on açıların sinüsleri ile kosinüsleri, tanjantlarıyla da kotanjantları eşit olduğu için kosinüs seksen altı sinüs dört eşittir. X'in değeri negatif olduğu için x burada en küçüktür. Öyleyse biz y ile z'yi sıralayalım. Herhangi bir açının sinüsü arkadaşlar o açının nesiydi? Ordinatıydı. Yani şuradaki uzunluktu. Şuraya dört derece dersek mesela şurası k olsun. Şuradaki k değeri kesinlikle birden küçüktür. Bu ne demek? Z'nin değerinin y'den daha küçük olması demektir. Yani burada en büyük olan değer nedir arkadaşlar? Y eşittir birdir. Şimdi sıralayabiliriz. En küçüğünün x olduğunu baştan söylemiştik. Çünkü değeri negatif. X küçüktür z, z küçüktür y. Evet, ikinci sorudayız. Sadeleştirme ile ilgili arkadaşlar gördüğünüz gibi kosinüs kare eksi sinüs karenin yerine ne yazabiliriz? İki kare fark olduğu için kosinüs x eksi sinüs x çarpı kosinüs x artı sinüs x yazabiliriz. Paydadaki ifadede kotanjantın yerine kosinüs bölü sinüs, tanjantın yerine sinüs bölü kosinüs x yazabiliriz. Yazalım. Sinüs x çarpı kosinüs x bölü sinüs x eksi kosinüs x çarpı sinüs x bölü kosinüs x eksi sinüs x.
Şu işlemler çarpma işlemi olduğu için sinüsle sinüs, kosinüsle kosinüs sadeleşir. Payı aynen aldık arkadaşlar. Payda da karşımıza ne çıktı? Kosinüs x eksi sinüs x çıktı. Eksi sinüs x şurada vardı zaten. Şunların ikisi sadeleşir. Çünkü şurada çarpma işlemi var. Eksi sinle de artı sin gider. Ne kaldı? Kosinüs x kaldı. Evet, dikkat etmemiz gereken bir soru arkadaşlar. Tanjant ve kotanjantla ilgili. X eşittir bir doğrusu tanjant ekseniydi. Y eşittir bir doğrusu da kotanjant ekseniydi. Herhangi bir açının tanjantı o açının uzantısının tanjant eksenini kestiği noktanın ordinatıdır arkadaşlar. Bu nedenle tanjant alfanın uzantısı tanjant eksenini K noktasında kesiyor. K noktasının ordinatı A K uzunluğunun eksilisidir. Çünkü ordinattan bahsediyoruz. Nerede arkadaşlar? Bakın dördüncü bölgede ordinat eksidir. Bu nedenle tanjant alfa eksi A K'nın uzunluğudur. Herhangi bir açının kotanjantı o açının uzantısının, buradaki alfadan bahsediyoruz. Alfanın uzantısının kotanjant eksenini kestiği noktanın apsisidir arkadaşlar. M noktasının apsisi nedir? Bakın eksidir. Uzunluk olarak M B olduğu için ve bulunduğu bölgede ikinci bölge olduğu için kotanjant alfa eksi M B'dir. Dolayısıyla istenen toplam şudur. Burada önce her bir açının esas ölçüsünü bulmamız gerekiyor. altmış yedi pi'nin esas ölçüsü iki pi'nin katlarını atarsak arkadaşlar nedir? Pi'dir. yüz pi'nin esas ölçüsü ise iki pi'nin elli katı olduğu için sıfır alabiliriz yüz pi yerine. kırk beş pi bölü ikinin esas ölçüsü ise arkadaşlar kırk beşi paydanın iki katı olan dörde böleceğiz. Kalanı payı alacağız. Payda değişmiyor. Payda yine iki olacak. kırk beşi dörde böldüğümüzde kalan bir olduğu için pi bölü ikidir. kırk beş pi bölü ikinin esas ölçüsü. kırk yedi pi bölü ikinin de aynı şekilde bulacağız arkadaşlar. kırk yediyi iki olduğu için iki kat olan dörde böleceğiz. Yine on bir defa var. kırk dört kalan üç. Öyleyse kırk yedi pi bölü ikinin esas ölçüsü üç pi bölü ikidir. Şimdi her bir açının yerine sağ taraftaki esas ölçülerini yazarak soruyu tekrar yazalım. Her birinin yerine arkadaşlar gördüğünüz gibi esas ölçülerini yazdık. Şimdi burayı sonuçlandırmaya çalışalım.
Pi'ye ve iki pi'ye ekleme çıkarmada oran değişmiyor. Pi bölü iki ile üç pi bölü ikiye ekleme çıkarma olduğunda oran değişiyordu. İşaret ise bulunduğu bölgeye göre belirleniyordu. Genelde de önce işaretini tespit edip daha sonra değişir ya da değişmeze karar veriyoruz. Pi artı x üçüncü bölgede yüz seksen artı x üçüncü bölgede sinüs nedir? Eksidir. Pi olduğu için oran değişmeyecek. İşaret eksi olduğu için eksi sinüs x. Kosinüs eksi x ne eşitti? Kosinüs x eşitti. Bölü pi bölü iki eksi x birinci bölgede oran değişecek mi? Değişecek. İşaret ne? Birinci bölge olduğu için artı kosinüs ne olacak? Sinüs olacak. Sinüs x. Artı üç pi bölü iki artı x nerede? iki yüz yetmiş artı bir dar açı. Dördüncü bölgede. Dördüncü bölgede sinüs ne arkadaşlar? Eksi oran değişecek mi? Değişecek. Eksi ne olacak? Kosinüs x olacak. Dikkat ettiğimizde arkadaşlar bunlar birbirinin nesidir? Eksilisidir. Öyleyse sonuç nedir? Eksi birdir. Verilen açı birinci bölgede olduğu için bütün oranlar nedir arkadaşlar? Pozitiftir. Öyleyse şurada gerekli işlemleri yaparak kotanjant x'i bulalım. Ne yapalım arkadaşlar? Tanjantın yerine sinüs bölü kosinüsü yazalım. Paydalar aynı olduğu için paydayı bir kez yazacağız. Kosinüs x. Şurada sinüsler gider. üç bölü kosinüs x eşittir beş. Bu ne demek? Kosinüs x'in üç bölü beş olması demek. Bize kotanjant x soruluyor. Herhangi bir oran elimizde varken diğer oranı bulmak için ya da diğerlerini neyi kullanırız? Dik üçgeni kullanırız. Diyelim ki şurası x açısı olsun. Kosinüsü üç bölü beş olduğuna göre komşu dik kenarı üç, hipotenüsü beş. Bu ne? üç, dört, beş üçgeni. Öyleyse x'in karşısı dört. Şimdi kotanjant x yazabiliriz. Komşu dik kenar uzunluğu bölü karşı dik kenar uzunluğundan cevap nedir? üç bölü dörttür. Geldik altıncı soruya arkadaşlar. Bu tip sorularda önce şu verilen bilgiye göre açının bulunduğu bölgeyi ya da bölgeleri tespit edeceğiz. Bu açı nerede arkadaşlar? Bakın doksan derece ile üç yüz altmış arasında. Ama nerede? üç tane bölge var. Buna nasıl karar vereceğiz? Şu bilgiye bakarak karar vereceğiz. Kotanjant x'in değerine üç bölü dört yani pozitif. Kotanjant pozitif olduğuna göre arkadaşlar ikinci bölgede mi, üçüncü bölgede mi, dördüncü bölgede mi bu x açısı? Şimdi buna karar vereceğiz. Kotanjantın bu üç bölgeden pozitif olduğu bölge hangisi arkadaşlar? Üçüncü bölge. Öyleyse x açısı nerede arkadaşlar? Üçüncü bölgede.
Şimdi A'nın karşılığını bulalım. Daha sonra da değerini bulalım. üç pi bölü iki ekleme çıkarma olduğu için ikisinde de oran değişecek. Yani birincisi kosinüs, ikincisi sinüs olacak. Burada en önemli noktalardan birisi işaret arkadaşlar. üç pi bölü iki eksi x nerede arkadaşlar? iki yüz yetmişten dar açıyı çıkarıyorsunuz. Üçüncü bölgede, üçüncü bölgede sinüs ne? Eksi. Öyleyse eksi oranın değişeceğini söylemiştik. Eksi kosinüs x. A eşittir. üç pi bölü iki artı x nerede arkadaşlar? Bakın üç pi bölü ikiye x eklediğinizde neresi burası? Dördüncü bölge. Dördüncü bölgede kosinüs ne? Artı ama oran değişecek. Öyleyse tabi şurada bir eksi var. O eksiyi unutmayalım. Sorudaki eksi işareti artı olacak. Kosinüs sinüs olacak. Artı olduğu için eksi sinüs x. Şimdi de elimizdeki kotanjant değerini kullanarak kosinüsünü ve sinüsünü bulacağız. Elimizde şöyle bir değer var. Yine neyi kullanacağız? Dik üçgeni kullanacağız. X açısı bu. Kotanjant üç bölü dört olduğuna göre üç komşu karşı dört, şurası beş. Tabi şuralarda eksiler var. Bunu unutmuyoruz. Pekala bu açının kosinüsü ve sinüsü nedir? Açı neredeydi arkadaşlar? Üçüncü bölgedeydi. Üçüncü bölgede kosinüs de eksi, sinüs de eksi. Öyleyse önce bir kosinüsü ve sinüsü yazalım. Kosinüs x nedir? Normalde dik üçgenden üç bölü beştir. Ama açı neredeydi? Üçüncü bölgedeydi. Bu nedenle eksi üç bölü beş. Sinüs ne? dört bölü beş normalde dar açı olsaydı. Ama bu açı nerede arkadaşlar? Üçüncü bölgede. Bu nedenle eksi dört bölü beştir. Şimdi getirelim değerleri yerine yazalım. Her ikisinde de zaten şurada birer eksi vardı. Değerleri yazdığımızda artıya dönüşecek. Eksi kosinüs x eksi üç bölü beş. Eksi sinüs x eksi dört bölü beş. Bakın arkadaşlar her ikisi de artıya dönüştü. Cevap nedir? yedi bölü beştir. Bence bu yönüyle harika bir soruydu. Sinüsün ve kosinüsün aldığı değerlerle ilgili arkadaşlar hem sinüs hem de kosinüs hangi sayılar arasında değer alıyor? bir ile eksi bir arasında değer alıyor. Şöyle bunları bir yazalım arkadaşlar. Bize şu ikisinin de bulunduğu aralık lazım. Yani dört sinüs x'i ve eksi üç kosinüs y'yi bulacağız. Bunun için birinci eşitsizliği dört ile çarpalım. Artı dört olduğu için yön değiştirmeyecek. Eksi dört küçük eşit dört sinüs x küçük eşit artı dört.
Şurayı y yapalım arkadaşlar. Kosinüs y elimizde var. Eksi üç kosinüs y'yi arıyoruz. Öyleyse ikinci eşitsizliği eksi üç ile çarpacağız. Eksi üç ile çarptığımızda aslında hiçbir şey değişmeyecek. Yön değiştirecek ama tekrar değiştirdiğimizde aynı şey olacak. Eksi üç, çünkü şunu eksi üç ile çarptığımızda eksi üç olur. Sol tarafa gelir. Küçük eşit eksi üç kosinüs y küçük eşit artı üç. Eksi bir eksi üç ile çarptık. Sağ tarafa geldi. Bize şu lazım olduğu için arkadaşlar A'nın bulunduğu aralığı arıyoruz. Önce bunları alt alta toplayalım. Eksi yedi küçük eşit dört sinüs x eksi üç kosinüs y küçük eşit yedi. Bir de artı üç olduğu için arkadaşlar her tarafa artı üç eklersek şurası nedir? A'dır. Öyleyse A küçük eşit sağ taraf on, sol taraf artı üç eksi yedi eksi dört. Öyleyse A'nın bulunduğu aralık eksi dört dahil on dahil şu aralık. Evet, sekizinci sorudayız. sekizinci soru ne ile ilgili arkadaşlar? Verilen bilgilere dikkat ettiğimizde kosinüs teoremi ile ilgili dörtgen var. Dört kenar uzunluğu verilmiş. Kosinüs A D C soruluyor. Şuraya alfa diyelim. Kosinüs alfayı arıyoruz. Kosinüsün sorulan alfanın kenarları belli. altı ve üç. Öyleyse karşısında bir tane kenar oluşturalım. Eğer biz bu A C'nin uzunluğunu bulursak kosinüs alfayı da A D C üçgeninde kosinüs teoremini uygulayarak bulabiliriz. Pekala y'yi nereden bulacağız? Bakın arkadaşlar, A B C üçgeninde iki tane kenar ve bunların arasındaki açı belli. Öyleyse, öyleyse A B C üçgeninde kosinüs teoremini uygulayarak y'yi bulabiliriz. Y kare eşittir beşin karesi artı altının karesi eksi iki çarpı beş çarpı altı çarpı kosinüs altmış nedir? bir bölü ikidir. Şunlar sadeleşir. Y kare eşittir yirmi beş artı otuz altı eksi otuz. Buradan y kare ne olur? Şurası altı, y kare otuz birdir. Bu böyle kalsın. Birazdan bunu zaten kullanacağız. Şimdi şu üçgen için kosinüs teoremini yazalım. Alfanın kosinüsünü aradığımız için karşısındaki kenardan başlayacağız kosinüs teoremini yazmaya. Y kare eşittir üçün karesi artı, hatta direkt sonuçlara yazalım. üçün karesi dokuz artı altının karesi otuz altı eksi iki çarpı üç çarpı çarpı altı çarpı kosinüs alfa. Biz şunu arıyoruz. Y kare neydi? otuz birdi. Öyleyse otuz bir eşittir. İkisinin toplamı kırk beş. Şurası otuz altı kosinüs alfa. Bu durumda şurası on dört olur arkadaşlar. otuz altı kosinüs alfa on dört eşit. Kosinüs alfa on dört bölü otuz altı. Bunu da iki ile sadeleştirirsek cevap nedir? yedi bölü on sekizdir.
Dokuzuncu sorudayız. Ne ile ilgili arkadaşlar bu? Bakın sin A, sin B, sin C bize neyi hatırlatıyor? Sinüs teoremini hatırlatıyor. Öyleyse şöyle bir sinüs teoremini yazalım. A bölü sinüs A eşittir B bölü sinüs B eşittir C bölü sinüs C. A C dedi arkadaşlar B kenarı. A B dedi C kenarı, B C dedi A kenarı. Yani şöyle A, şurası C, şurası B. Bunlar isterseniz belli olanı bir yazalım. B belli. altı kök üç. Başka belli olan bir değer var mı? Yok. Sinüs A, sinüs B, sinüs C yerine yazacaklarımızı tespit etmek için arkadaşlar bu üçü de birbirine eşit olduğuna göre şöyle bir değer yazalım. iki kök üç K diyelim. Hepsi de bir şeyin tam kat olacak bu durumda. Sinüs A ne olur arkadaşlar? Kök üç sinüs A eşittir iki kök üç K olduğuna göre şunlar sadeleşir. Sinüs A nedir? iki K'dır. Aynı şekilde iki sinüs B eşittir iki kök üç K olduğu için hepsi de iki kök üç K'ya eşit. İkiler sadeleşir. Sinüs B ne olur? Kök üç K olur. Bunları şöyle bir çerçeve içerisine alalım. Birazdan kullanacağız. Buradan da sinüs C nedir? iki kök üçler sadeleşir. Sinüs C K'dır. Şimdi de getirelim. Bunların karşılıklarını yazalım şurada. A bölü sinüs A ne? iki K. Sinüs B ne? Kök üç K. Sinüs C ne? Sinüs C K'ydı. Öyleyse C bölü K. Biz A ile C'nin toplamını arıyoruz arkadaşlar. Öyleyse şuradan A ile C'yi bulabiliriz. Şu kök üçleri sadeleştirirsek arkadaşlar A bölü iki K eşittir altı bölü K. Aynı şekilde altı bölü K eşittir C bölü K olur. K'lar sadeleşirse burada A nedir? on ikidir. Yine şurada K'ları sadeleştirsek C nedir? altıdır. İkisinin toplamı da ne olur? altı artı on iki on sekiz olur. onuncu ve son sorudayız. Periyotlarla ilgili arkadaşlar. Sinüs ve kosinüs de derecelere göre periyot değişebiliyordu. Eğer sinüs ve kosinüsün derecesi tekse iki pi bölü mutlak değer A, bakın şuradaki x'in katsayısının mutlak değeri, çiftse de pi bölü A'nın mutlak değeriydi. Tanjant ve kotanjantta kuvvetler ister tek olsun ister çift olsun pi bölü mutlak değer A ile bulunuyor periyotlar. Şimdi buna göre arkadaşlar Kosinüsün derecesi tek olduğu için arkadaşlar şu kurala göre A dediğimiz burada ne? Eksi altı. Öyleyse periyot bir için T bir diyelim. Bunun periyotuna T bir diyelim. Eşittir iki pi bölü mutlak değer eksi altı. iki pi bölü mutlak değer eksi altı olduğu için altı. Sadeleştirirsek pi bölü üçtür birincinin periyodu. Şuradaki beş bir şeyi değiştirmez arkadaşlar. Yine şurada dört bir şeyi değiştirmez. Kotanjant ve tanjantta derecenin hiçbir önemi yok. T iki diyelim bunun periyotuna. Pi bölü nedir? Eksi dördün mutlak değeri pi bölü dört. Böylece kıymetli öğrencilerim ikinci sınava hazırlık kapsamında üçüncü örnek soruların çözümünü de tamamlamış olduk. Hepinize sınavlarda başarılar diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, takipte kalın.